İkinci yarı düşmesinin sebebi yayında da söyledim zaten. Söylemek istemiyorum. Konuşmak istemediğim bir konu. Ama bazı durumlarımız sadece on beş yirmi günde düzeltilecek bir durum değil. İçsel ve dışsal problemlerimiz var dediğimde ben bunları sizinle hepsini paylaşmak, paylaşmıyorum. Paylaşmayacağım da. Ama şu kaostan bir e, normalleşime geçmemiz için abiler, arkadaşlar sakin kalalım. Futbol oynamaya çalışarak kalabiliriz. Bir şeyde ısrar ettiğimiz yok. Bir oyun inşası var. Ben bu yüzden buradayım zaten. Ben gelsin de oyuncular spontane oynasın, maç kazansın da ben iyi hoca ol falan öyle bir şeyin derdinde değilim. Ben Trabzonspor buraya gel dediğinde geldim. on yıldır bu işlerle çok ciddi uğraşıyorum. Şu ana kadar da gayet olumlu buluyorum. Maç içinde yorumlarımı az önce ifade ettim zaten.